Merhaba arkadaşlar, burada kendi yaptığım modu. Gerçi arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız söyleyeyim. Tüm şeylerimi koyacağım. O sırada video izleyen o adam. La o adam nerede? Heh. Ya ne oluyor ya burada? Bakayım bakayım. Arkadaşlar sabahleyin göstereceğim direkt. Ya modlarla uğraşasım yok şu an. Sonraki bölümde modları gösteririm. Bak birinci mod bu. Böyle ev. Aha yanlış, çok kötü bir yere <laughs> koymuşum. Arkadaşlar fazla donanları yapmıyorum burada. Bakın birincisi yok bu. Nerede la? Arkadaşlar bozuk çıktı. Aa, burada araba da vardı. Arkadaşlar burada sakın şey yapmayalım. Yoksa yıkılıyor, mahvoluyor ev. Bir de Big Home'dir burası. Yani Free House'dir burası bir de. <gasps> Durun arkadaşlar bir şey yapacağım. Ana! Geliyor. Şimdi seni geliyor yiyeceğim. Nam nam nam. Nam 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 nam. Ay. Neyse arkadaşlar burada şey bir tanesi var, bir tane kanaldan yaptım onu. Bir tane kanal yapmıştı. İsenov mu ne bileyim. İnşallah doğru söylüyor. Kesin yanlış söylüyor. Ama kesin ilk harfi I ile başlıyor. Hı. Bak şimdi arkadaşlar 3D oyun 3D. Galiba. Evet 3D. Bak burası böyle karanlık olacak. Heh. Arkadaşlar benim yaptığım taktiğe bakın. <laughs> Hop. Arkadaşlar burada ben de daha hiç nasıl kodlama. Arkadaşlar yavaşlatalım da. Ya da boş verin arkadaşlar, benim telefonum kasıyor bu tür şeylerde. Heh. Bakın bizde bak iki tane Poppy Playtime karakteri var. Bir tane yani Project Playtime bu. Aa. Bunu sevmedim bu arada hiç. Bu ne la, ayakta durmuyormuş. Hayır. Öldürecekler beni. Hayır. Arkadaşlar orada 100 tane resmen şey var neyse. Bir de catnap var. Arkadaşlar şuraya basınca <sighs> Oo. Arkadaşlar 2 dakika bir şey oldu. <laughs> Arkadaşlar ne oldu? Bir şey yok işte ya. Boş ver. Arkadaşlar bir de bu var. Wow. Acaba nasıl yaptılar? Değil. Aa, anladım. Acaba bir tane bloğu mu yaktılar? Bakalım. Yakılabilir blok var mı? Bu var. Bu demir bloğu yok ki oyunda. Var. Var da neyse. Arkadaşlar burada bilmeyen kesin bir herkes biliyordur da göstereyim size. Gerçi konumuz sade ya. Arkadaşlar sonra kapatınca içinden melon çıkacaktı. Olay bu. Hı. Sonra next organsız. Organsız çünkü ben şeylerini sevdim. Arkadaşlar Poppy Playground karakterleriydi. Oyunda oynuyorsanız ben oynamıyorum. Çünkü ben bilgisayardan değil. Arkadaşlar böyle bir tane araç da var. Bakın. Bak durdurmadık ha. Ay. Arkadaşlar böyle bir şey işte. Ne işime yarayabilir bilmiyorum. Arkadaşlar burada şey kesin video izlerseniz belki Melon Playground videolar çok gelir. Gerçi geldi. Dondu bu ne? Arkadaşlar dondu. Sorun çözülünce geliyor. Çık çık. Ha, arkadaşlar 2 saniye. Arkadaşlar oyundan çıktım. Artık şey hem jel haritasında oynayacağım. Her kendim yaptığım jel ve su haritası. Ama sadece su ve jel var. Su ve jel. Hı. Bak bu jeldi şu an. Hatta kanıtlamak için. Arkadaşlar ben bu haritayı paylaşsam karar verin, yorumlarda yazarsınız. Ama saniye vererek yazın. Oha! La kemiği.
Neyse. Oy! Ne oldu az önce? Arkadaşlar artık savelerim çok büyük değil zaten. Bunlar kadar falan büyük değil. Şimdi bundan da sonra şimdi Mahir'in yapıları, yani kendi yapı yapmaya başladığımda bir tane bir bölüm açtım. Ne diyorsanız. Ne diyordunuz acaba? Asker böyle var. Komando girişi. Arkadaşlar burada bir tane var. Arkadaşlar ben bir tane mod yaptım da onu da biraz çalıntı galiba. Neyse. Arkadaşlar burada da bebek melon var. Bebek melon. Burada bebek, az önce bahsettiğim patlıyor mu? Lan! Patlıyor. Çünkü adı bomb. Bomba olur adı da o. Aa! Böyle patlayıcı bir şey yaptım. Burada bir de böyle bir tane bomba yaptım. Dede yaptı. <laughs> O geçmiş olsun dede. Dede iyi misin? Bastonla kafalanın mamu. Ne? La bu ne? What? Disco de yapmışım ama bu da disco'ya benzemiyor. Doktor yapmışım. Gerçi bu ilk yaptığım yapılardan bir tane. Yani şey yapı değil, savelerden bir tanesi. Mahir'in yapıları deyip de daha çok insan falan yapmışım. O ne la? Aynen kesinlikle her şey doğru düzgün bir yapı. Bu ne, ben ne yapıyorum? Ne yapmışım? Adı ne? Garip pastalar mı? Kafes. Gerçi içine hiçbir şey sığmayan kafes. Bunu güncellerim. Anladınız. O bozuk kamera. Tamam. Arkadaşlar bunun ne olduğunu birazdan size göstereceğim. Yani şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar bu arada şey, bakın ne oluyor. Hop. Hop. Düşmedi. La düştü. Mızraklar düşüyor. Yeni ölüm makinesi. Ah! Lan battı lan. Lan adam öldü zaten. Böyle bir böyle kutsal kendi şey makinelerimi yapmaya çalışıyorum. Şimdi komutan var. <laughs> Tipi. Bu nasıl komutan be? Lan iki tane şapka mı giymiş? Kaç tane giymiş? Mikser. Ölüm makinesi adı. Kaç tane ölüm makinesi yapmışım?
Bu arada sanki göstermiştim, evet doğru. Bomba, kafes, ölüm makinesi. Punky'nin bekle. Punky'nin üstünde yani bal kabağı mıydı? Onun üstünde melon. Tamam, bunu abartmayalım. Oy, boy. Robot. What? Hele dur dur. Hele nereye kadar dayanacak? Burayı dayandı sayalım. Çünkü adam bekle, dayanabilir misin sen? Hadi yaparsın. Batma. Gerçi bak. Zaten batmıyor kendisi. <laughs> Bat bat. Neyse onu yine bozuk bir tane daha çıktı. Bozuk iki galiba. La ben neredeyim şimdi onu unuttum. Ya bak arkadaşlar, İsenov mu? İsanov mu? Neyse, YouTube kanalımda açıklayacağım onu. Oo! Oo, zaten o adam da yapmıştı. O çocuk da adı galiba Mustafa'ydı da neyse. O kanalda yapmıştı, tamam. Ben de yapmak istedim bunu. Adam sanki bir şeyler demişti yani çocuk. Neydi bilmiyorum ama galiba çocuk. Böyle Melon Playground oynuyor. Neyse. Yorumlara, yani yorumlar değil, sonra göstereceğim. Bakın şu. Yarın abi üstünde. Bu arada arkadaşlar yarın abi kendim yapmadım. Yanlış anlamayın. Moddur. Dur. Piyano sarısı da almışım. Melon rüya gördü de. Duay. Gerçi bu ölümsüz. Ölümsüz olmayan hali de var bu arada. Neden böyle bir şey yapmışım anlamadım. Arkadaşlar burada Garten of Banban teorisi vereyim. <laughs> Ne alakaysa Poppy Playtime'yle. Arkadaşlar bakın çok az kaldı. Arkadaşlar bu resmen 3 3 4 tane konu yapmaya çalıştım. Ayaksız. Ayaksız. Yani şey hani ya ayaksız melon işte. <laughs> Poppy Playtime çok az kaldı zaten.
Arkadaşlar, Mommy Long Legs mi Jel mi? Tahmin edin. Benim Mommy Long Legs. Oha, Jel alıyor sanki la. Mommy Long Legs aldı. Tebrikler, seni ezerek öldürdük zaten. Gerçi o değil, Doe'ydi. Onu şeyde. Neyse. Onu böyle şeyde sıkıştırıp ezip öldürdük. Nasıl öldürdüğümüzü boş verin. Bakın bu da böyle. Şimdi sizi yedim ulan. Lay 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 lay. Kanala abone oldun mu? Hayır. Ne?